Everything changes.
Arkadaşlar bugün sizlerle Rocket League. Rocket League oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız aşağıdan like atmayı, videolara katılmak için sağ altta çıkan abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Mesela hangi videolarımızı izleyebilirsiniz. Neyse bir dakika böyle. Şunun şarjını bir alamadım. Bir dakika bir videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz beyler. Beyler şu an 1v1 atacağım. Dedim canım sıkıldı, 1 ile 1v1 atayım dedim. Başlayalım. Şu an tanımıyorum ve geliyor galiba. Şimdi size buradan bir şeyler göstereceğim. Mesela sizin oyunuzda mesela kasıyor olabilir. Bunu aldığınızda kasıyor olabilir. Custom'dır. O zaman yapacağınız ilk şey, bunu performansa alacaksınız. Bunu da %95 ya da %96'ya alacaksınız. O zaman iyi oluyor beyler. Ben denedim. Benimki de çünkü şöyle çık kasıyordu. Kasıyordu beyler. O yüzden ben de denedim. Kafanızı yormayın. Gerek yok. Best goal. Abi. Abi ciddi misin sen? Bugün bende bir şey var. Abi ya. Balsızlığım geçti. Abi best sürüyorum topu ya. Baş şerefsize bak sen. Gel gel. Daha çok geleceksin. Abi adama bileceğin. Püf. Adam çok güzel bir orta açtı. Tabii ki de ben bunu değerlendirdim. Thank you diyeceğim adama. Thank you. Thanks. Adama thank you diyelim bir yani. Adamın sayesinde attık oğlum. Abi adam rookie'ymiş yalnız ya. Oo. Adam güzel vurdu. Rookie'ye acısam mı? Bilmem acısam mı? Abi yapma. Best. Uf. İkinci save. Best you. Best.
Püf. Çok bestim. Onu atarsan adam değilsin. Onu o kadar güzel kurtardım. Tamam, acıdım biraz. Hadi öyle olsun. Slime Emirhan. Aa, adam Türk galiba. Türk. Belli. Slime Emirhan yazdığına göre. Benim de ikinci ismim bu arada Emirhan. Bunu bilmeyenler için söyleyeyim şuradan. Aynı benim ilk oynayışım gibi oynuyor. Of. Abi adam bana... Tövbe tövbe ya. Abi yok artık. Abi adama rookie dedim. Ben attım. Abi ben attım. Abi ciddi misin? Abi o top gole gitmiyordu ve ben tamamladım. Abi sen ciddisin galiba. Bence de. O top gole gitmiyordu. Gene bir kurtarma şansım vardı ben. Abi anca ortadan niye atabiliyorum ya? Adamda bir de o kadar ne demişler? Demek komşuna gelir başına. Bunda da benim bir esprim var ya, doğrusu. Kullanılmış bir espri de olabilir. Abi artık yeter bak. Uf. Oo, adam üstümden geçiriyor. Abi aynı benim ilk oynayışım gibi. Abi kasıyor yalnız. Çok nitroya basıyor adam. Valla benim için orta atsın. Ben bile sadece topu sürdüm. Abi yok artık. Abi yapma. Abi adam değilsin. Adam değilsin. Abi ciddi misin ben? Bir şey var şu an. Ben öyle bir şey var ki şu an. Oyuna bir alışamadım. 4-5 gündür oynamıyorum. O yüzden alışamadım. Neden 4-5 gündür oynayamamam? Abi neden ciddi söylüyorum, 4-5 gündür oynamadığım için bir türlü alışamadım. Aklıma yani. Abi yapma. Abi o top gitti. Çok güzel. Güzel. Çok güzel. Abi o top gitti.
Abi o gol olursa var ya. Uf. Yalnız güzel gol attım. Burası izlenir. Burası izlenir. İzleyin bakın. Çok iyi. Oradan tam gideceğini anladı. Ya da güzel bir tane şimdi yapalım. Aydınus ortada. Adam da ortada. Aydınus. Aydınus ortaya gidiyor. Aydınus ortaya gidiyor. Ve topu vuruyor. Maalesef top onun sahasına düşüyor. Ve kendi kalesine atmaktan zar zor kurtarıyor. Çaktırmayın diyor. O adam onun için gol atacak galiba. Oo, Aydın topa güzel bir sağ kroşe vuruyor. Abi topa vuramadım. Abi yapma abi. Abi adam değilsin abi. Uf. Best kurtarış, sana bir tane daha gol attırmam. Burada tek şu an gol atabilecek kişi benim. Patlattı. Aydınnos. Aydınnos geliyor. Ay, tek oyuncu geliyor. Tek oyuncu geliyor. Bir topu vurmaya çalışıyor. Ama olmuyor. İkinci bir topa vuracak gibi. Ve güzel vuruyor. Abi top. Abi yapma diyor. Adamı yapma diyor. Uf, best. Abi ben bir tane daha gol yemem. Abi yapma. Uf. Son 10 saniye golü atasım var. Abi o gol olsun. Lan. Rookie abi. Beyler rookie muki demeyin. Adam. Abi yemin ediyorum adamın 2 gol verse gitsin. 2 kez güzel kurtarım ama. Güzel kurtarışlar, güzel kurtarışlar. Gel bakayım bir el daha atacağım. Bu sefer acımayacağım. Rookie diye acıdım ama biraz. Hadi. Aydınus orta sahaya gidiyor. Aydınus güzel bir topa vuruyor. Ve Aydınus acımadan adama gol atıyor. Adamlar diyor biraz acısaydın diyor. Aydınus ilk gol atıyor. İkinci gole geliyor.
Abi adam topa dokunuyor. Bu bir mucize diyor. Ama adam ona önceki el çok güzel çakıyor. Uuu, Aydinos güzel topa vuruyor. Aydinos gidiyor. Ya da tek oyuncu. İkisi de oluyor. Onun iki ismi. Ve Aydinos topu tamamlıyor. Karşı takım onun için gol atıyor. Karşı takımın adamları Slime Emirhan'ı sövüyor. Slime Emirhan'ı sövüyorlar. Abi iki kişi topa değmiyor. Çok best. Onu atarsan eziksin diyor. Ama Aydinos best kurtarış yapıyor. Tam ucundan topu döndürüyor. Tam ucundan topu döndürüyor. Aydinos topa gidiyor. Bu sefer acımayacağım diyor. Abi Aydinos geliyor. Aydinos güzel bir... Uf. Abi adam Aydinos adamı orta açıyor gibi. Ama adam bu ortayı da kullanamıyor. Aydinos gene güzel bir orta açıyor. Ama adam gene bir ortamı kullanamıyor. Aydinos kendi sahasının içine adamı oynatıyor. Abi adam oynuyor. Adama çok güzel bir fake atıyor. Fake'in alasını atıyor. Topu sürmeye bırakıyor. Ama adam top alıyor. Aydinos onu bırakmak istemiyor. Uuu, Aydinos güzel bir çalım atıyor. Uf, güzel bir vurdu. Ama topun kornere gitti. Top burada korner diye bir şey olmadığı için top kornere gitmedi. Abi yapma ya. Abi o top yürüyerek girsin lütfen. <laughs> Top yürüyerek girdi za. Hocam bu sefer ne dedim? Bu sefer acımayacağım dedim. Rukiye'de Mukiye'de acımayacağım dedim. Sana önceki el adamlık yaptın, sen bize adamlık yapmadın. Son golü bana attırtmadın. Al bakayım 4-0 sana öyle bir dayarım ki şu an. Sinirim bozdun orada. Adam olacaksın. Anca bir şut yapabilmişsin lan. Sakin sakin. <laughs> Oo, tamam, Aydınus orta sahaya geldi. Aydınus orta sahada. Tek oyuncu orta sahada. Tek oyuncu vurdu topa. Tek oyuncu vuruyor topa. O gol top olmaz. O golün top olmaz. Abi oyun sapıttı dedi. Tek oyuncu. Tek oyuncu hayır. Tek oyuncu geldi. Tek oyuncu geldi. Abi tek oyuncu gol yedi. 4-2 oldu. Adama daha çok avans tanıdı. Ama olmayacak dedi. Önceki eğlenilmiş olabilirim dedi. Ama bu golü de yemeyeceğim dedi. Bu sefer kurtardı. Bu sefer güzel vurdu gene. Topu direkten döndü. Ay ne direkten <laughs> döndü ulan. Uf. Top direkten dönmedi. Uf. Güzel vurdu topa. Uuu. Sen bir git bakayım. Uf. Güzel vurdu Aydınus topa. Güzel çalım atıyor. Çalımı çok güzeldi. Topun devamı gelebilecek mi? Topun devamı gelemiyor. Ama oradan dönüyor. Bir vuruyor. Adamla çarpışıyor. Adam ona kafa atıyor. Hakem diyor. Hakem ediyorlar. Ama hakem affetmiyor ikisini de. Hakem mal çıktı. Tabii ki de hakem yok. Abi hakem uzaklaştırıyor Aydınnos. Aydınnos onun gol atabileceğini anladı. Uf, havada güzel çalımlar. Havada takla atan Aydınnos. Aydınnos geldi. Aydınnos biraz adamlık mı yapsam dedi. Aydınnos adamlık yapacak gibiydi. Ama sonra dedi niye yapayım bunun gibi. Adam çevirebileceğini zannediyordu. Adam öyle bir çevirebileceğini zannedebildi ki. Ama Aydınnos 4-3 dedi. Adam ilk defa hat-trick yaptı. Vay, çevirebileceğini sanıyordu. Aydınnos bir gol daha attırmasına izin verecek miydi? Aydınnos güzel bir ortadan çalım aldı. Onun ayağına topu alıyor. Aydınnos, Aydınnos. Aydınnos geldi. Aydınnos güzel bir topa vurdu. Havada vurdu. Havada aldı topu. Aydınnos şey gol atmaya çalışıyordu. Aydınnos şeref golünü de atıyordu. Ve havada süzülüyordu. Aynı bir melek gibi. Kıs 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 kıs. <laughs> Abi son 10 saniye içinde Aydinos 2 tane gol atıyordu. İkinci hat-trick'ini yapıyordu. Tabi Aydinos'ta kimse yoktu. 7 4 saniyede 4 tane gol atmayı 4 saniyede 4 tane gol atmayı hedefliyordu. Bir gol daha atıyordu. 7 7 2 7 3 oluyordu. Sinirlenmişti Aydinos. 8-3 mü olacaktı? 8-3'e bekliyordu Aydinos. Aydinos 8-3'e bekliyordu. Ama Aydinos'un istediği olmamıştı. Hocam adama 7-3 çaktım. Bence iyiydi. 2'ye el attık. Bir tane 2'ye 2 atalım ve videoyu sonlandıralım. Of ay çok pro bir Aydınlos vardı karşınıza. Bir dakika başlayacak. Devam ediyor. Devam. Abi I got it please. Yani lütfen ben gideyim kardeş. Abi önüme çıkmasan. Abi güzel vurdu topa. Abi topa güzel vurdu. Ama sonradan topa bir tane daha <laughs> vuramadı. Ve ağladı durdu. Uf, bu sefer güzel bir orta açtı. Adamın onu vurmasını bekliyordu. Güzel orta eşittir gol. Kim açtı ortayı? Kim açtı? Ortayı kim açmıştı he? Hemen ezik gibi ikisi de çıkmıştı. <laughs> Devam edelim biraz sonra. İki adam daha gelmişti. Şimdi maçımız başlıyor. Bir tarafta Aydın Aslan Brauch. Bir tarafta Zeydi Bediran. Acaba hangisi kazanacaktı? Aydın ortadaydı. I got it please yazıyordu. Ya da Aydın Aslan Bediran. Adamı arıyorduk. I got it please yazıyordu. Şöyle arka sağına bakıyordu. Arkasına baktı. Ama arkasına baktı ve vurdu adam topa kimin sayesinde. Abi iki mal onu öyle bir yedi ki izliyoruz. Bu iki mal 2 dakika zıplama ihtiyacı bile duyamadılar. İkisi de mal. Şöyle arkama bakıyorum. Ben giderim kanki. Oo, hemen geri dön. Hemen geri dön, top onlarda. Topu onlardan almalıyız. Abi hocam sen ne yapıyorsun? Topu daha da bizim kaleye sokuyorsun. Adamsın, adamsın. Hocam adam bana kafa attı. Geldi Aydınlos. Aydınlos güzel bir orta vurmaya çalıştı ama topunun götünden geçti. Abi güzel vurmaya çalıştı. Gene yanından geçti.
Hocam topu. Abi ben vurdum. <laughs> Ne oluyor ona ya? İzleyelim. Şimdi kareyi izliyoruz. İzleyelim. Güzel topa vuruyor. Tabii ki de ben vuruyordum o an. Ben vurmasam o gol olmuyordu. Falan. Şu an ben demeseydim bu sahaya çıkmıyor. Kardeş vursana o topa. Adam değilsiniz oğlum. Heh. Abi bir çıksan. Hocam yalnız. Hocam top arkaya gitmiş. Böyle bir şey yapmam lazım. Onların gol atma çünkü ihtimali büyüktü. Yani güzel bir orta geldi. Adam ortanın devamını yapmasını bekledi ama adam ortanın devamını yapmadı. İlkinde Aydinos güzel bir asist vurmuştu. Oo, ikisine fake attı Aydinos. Aydinos geldi ve bir gole hazırlandı. Ve Aydinos bir topa vurdu. Çok cenabet gitmişti. Aydinos takla atıyordu. Hem de havada. Oha top diyordu. Bu topun gol olmasını istemiyordu. Ama bizim mal adam topun yanı. Bir dakika, ben orada ne yapıyorum? Bak ben orada geldim geldim geldim. Oradan vurdum, havada zıpladım, olmadı. Tam o top öyle gitti. Bizim adam sonra Aydın nasıl uç, Aydın nasıl uç falan diyorlar yani. Diyorlar. Abi onu da yiyecek halimiz yok herhalde. Çok ben tokum yani, ben yemek istemiyorum. Yani burada bile yani abi bizim adam bana vuruyor. Bizim adam beni tokatlıyor. Yani adam iyi vurmuş yani, helali var. Al. Hocam adamlar beni top gibi <laughs> oynuyor yemin ediyorum ya. Abi geri uçtum ben. Onu da o şerefsiz aldı. Gavur. Abi top. Valla ben top yerinde olsaydım herhalde şu an 5-3 falandı. 3 kez kendi kaleme girdim, 5 kez de onların <laughs> kalesine girdim.
Bizim adamla mı sen pro lan? Karşı ülkeleri vermişler. Geç kardeş geç, güzel bir orta aç. Abi. Güzel bir orta Aydınlas'tan gol getirir. Sonuçta. Abi. Abi yok artık. Abi yapma be. Ne güzel yani, güzel sayılır. Sayılır. Orada ben nasıl topa değmedim hiçbir fikrim yok. Bu sefer onun bana yaptığı gibi önüne çıkacağım. Onu bana nasıl yaptıysa ben de onun önüne öyle çıktım. Abi yok artık. <laughs> Abi yok artık. Yapma artık yani. Abi. Oha, buraya tokat attım yani. Abi ellemeyin şu topu bak. Hocam. Al güzel bir orta. Vur o topa. Top nerede lan? Çok <laughs> çok güzel bir karşı takıma. Sakin, karşı takıma çok güzel bir orta. <laughs> Abi, İzliyoruz. Karşı takıma çok güzel bir orta. Abi yapma diyorum o kadar. Etme diyorum. O tövbe tövbe bana. Abi adam bana dayıyor. O tövbe tövbe abi. Aa, topa vuracağına bana vuruyorlar. Şimdi aklınızdan geçen şudur. Top kim lan? Top sen misin falan diyen var mıdır? Abi o son golü atacağız. Hayır. Benim yüzümden yedik. Abi adamsın, gene yedi maç. Gene yedi. Neyse arkadaşlar, bölüm bu kadar. Daha çok istiyorsanız aşağıdan like atmayı. Önceki yani şey basarak hadi neyse abone olmayı unutmayınız. Yani katılmak için. Hadi bay bay beyler. Yani neye katılmak için? Abone olup bizim ailemize katılmak için. Başka ne diyelim? Bitirelim burada videoyu. Hadi bay bay beyler. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Rocket League oynuyoruz.